Merhabalar, Northgard'a çekeceğimiz tutorial serisinin bir sonraki videosundayız. Biraz geç geldi ama. Klan özellikleri. İlk önce Geyik klanı ile başlayacağız. Şimdi klan özelliklerinden önce bir genel olarak bahsetmek gerekirse 3 tarz özellik var eşsiz olarak nitelendirebileceğimiz. Başlangıç bonusları, oyun içerisinde fame kilitlerini açtığınız zaman açtığınız bonuslar ve relic dediğimiz özel olarak yapabildiğimiz ve eşsiz bonus veren yapılar. Bunların dışında tabii ki de her klanın farklı bir oynayış, farklı bir zafere doğru bir yönü var. Ben şimdilik size ilk 6 bedava klandan bahsedeceğim. Sonraki 6 paralı klana ben de sahip değilim ama yani okuduğumuz kadarında ondan da bahsedeceğiz. Şimdi Geyik klanının özelliği, başlangıç özelliği. Burada da yazdığı gibi 3 ana ham maddeden diğer klanlara kıyasla 75 daha fazla cebinde var başlangıçta ve lore puanı da 40 daha yüksek. Bu daha hızlı bir başlangıç yapmak için aslında güzel bir şey. Aynı zamanda normalde birahane olarak diktiğimiz bina bu klanda Scout'ların işte Hall of Scout diye bir bina olarak karşımıza çıkıyor. Normal birahaneden farkıysa sadece mutluluk vermiyor. Bu bir yandan da fame veren bir bina. Ki zaten Geyik klanının oyun tarzı birazcık daha fame, şan, şöhret zaferi için tasarlandığını hissettiriyor. Yine teknoloji özelliklerinde fame bonusu olarak gelecek olan 200 ve 500 fame'de gelen özellikleri de 200'de geleni 3 ana kaynağı artı 150 yiyeceğe, tahtaya ve altına. Lore'a artı 75, taşa da artı 10. Bu da 200 fame'e, 200 şana ulaştığınız zaman sizi daha da hızlandıran bir, gelişmenizi daha da hızlandıran bir özellik. 500 şana ulaştığınız zaman da binalarınız, yani daha doğrusu upgradelediğiniz production, yapı, üretim binalarınız %10 daha fazla üretime sebep oluyor. Bu ne demek? Mesela balıkçıya upgradeledin ya da tarlaya upgradeledin. 10 üretiyorsa artık 11 üretecek oralar demek. Ve genel olarak bütün ülkenizde de her 100 şan için %1 production bonus alıyorsunuz. Zaten bahsetmiştik az önce, başlangıç bonuslarının içerisinde birahanelerden şan üretiyor Geyik klanı. Eğer hızlı bir şekilde şan üretimine başlarsanız bu oyunun ortalarında cebinizde 1000 şanla gezmeye başlıyorsunuz. Bu da %10 üretimin kendisini şey yapıyor. Hani şandan gelen %10 bonusunuz oluyor. Herhangi bir binayı upgrade dediğinizde de %10 oradan bonus alıyorsunuz.
Ya bu sadece hani oyunun ortasında %20 bonusa ulaşıyorsunuz. Çok da büyük bir çaba sarf etmeden Geyik klanıyla. Geyik klanının eşsiz reliği de telaffuz etmekle uğraşmayacağım bu Hiyal, Skaf her ne boksa. <laughs> Size fethettiğiniz bölgeyi bedavaya hiç et harcamadan kendi toprağınıza katma şansı tanıyor. Tabii yine sınırınızın olması falan şartları geçerli. Sadece o bölgeye para ödemeden bu relikle Warchief'inizin, yani şefinizin üzerinden, işte savaş şefinizin üzerinden bu relikle orayı kendi toprağınıza katabiliyorsunuz. Geyik klanı bu kadardı. Diğer klanlarla devam edeceğiz. Hoşçakalın.